CHP yönetimi yine terörden medet umdu. Yolsuzluk ve terör suçlarıyla tutuklanan Ekrem İmamoğlu ABD ve Avrupa'yı suçlamış, ABD ve Avrupa'ya neden sessizsiniz demiş. Zerre kadar aklı olsaydı onların dinine girse bile, her dediklerini yapsa bile ABD ve Avrupa'nın yine onu yalnız bırakacağını bilmeliydi. PKK terörü çok şükür bitmiş, fakat zavallı, akıldan yoksun, çocuk kadar becerisi olmayan CHP Genel Başkanı ona oy verenleri sokağa dökmeye çalışmıştır. Yerli ürünlerimize boykot bile yaptıran bu kendini bilmez, bilmiyor ki ürünler satılmazsa kendi bile ayakta duramaz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sonuna kadar yanındayız. Sayın Devlet Bahçeli Beyefendinin ileri görüşlülüğüne hiçbir zaman olmadığımız kadar ihtiyacımız var. Şaşkına dönmüş CHP Genel Başkanı'ndan bu saatten sonra en ufak bir özür beklemek bile gereksizdir. Şahsi düşüncem acilen CHP'nin kapatılması ve Genel Başkanı Özgür Özel'in gözaltına alınmasıdır.